İşimiz hizmet, gücümüz bu millet. Lüleburgaz AK Parti Belediye Başkanı adayı Sayın Mahir Altan, Lüleburgaz halkına sevgiler, saygılar, hürmetler sunuyor.
Sayın Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu Beyefendi hoş geldiniz diyoruz efendim.
Lüleburgaz'ın makus kaderini değiştirecek olan adam Murat Mahir Altan.
Lüleburgaz için umut olup ateşi yakacak olan çok kıymetli belediye başkan adayımız Murat Mahir Altan.
Ve inşallah bu hizmeti de Lüleburgaz'a AK Parti hükümeti kazandıracak.
Belediye başkan adayımız da Murat Mahir kardeşimiz de bana bir not verdi. Notu aldım, cebime koydum. Şöyle notta birinci sırada çevre yolu diyor. Arkadaşlar, çevre yolunu, çevre yolunun ihalesini bu sene yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Ceketini koyan değil, yüreğini koyan kazanacak. Hep birlikte inşallah. Saygılarımla.
Ya Allah, Bismillah, hadi bakalım.